Deneyip de vazgeçemediğim tek lezzet enişte döner. Geldik.
Kolay gelsin enişte.
Vallahi şu yağı görüyor musun abi? Böyle var ya, bizim Adana'mızın kebabı da döneri de böyle bol yağlı olacak, kıpkırmızı olacak. Abim benim, ma yemeyek mi, mavilek mi? Nereye geleceksiniz? Enişte dönere geleceksiniz abi. Nerede? Güney Outlet mağazasının yanı. Yüzme havuzunun hemen köşesi yeni yolda abi. Dağlıoğlu Mahallesi. Olmazsa olmazımız abi. Ev yapımı şalgamımız, yaklaştır abi. Yaklaştır abi bak. Bol sulu abi, bol. Çeşme gibi akıyor mübarek. Gel abi gel. İlk ısırık, ilk lokma çok önemli. Vay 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 vay. Maaş mı abi? Enişte döner. Enişte döner hepinizi bekler. Allah'a emanet.